Nasılsın Chelsea? Dişinin ağrısı şimdi daha iyi mi? Evet, halen ağrıyor. Merak etme, birazdan geçecek. Hiç korkma, geçen minişi veterinere götürdüğümüzü hatırla. Dişlerini temizletmiştik, hatırlıyor musun? Hiç canı yanmamıştı ve hiç korkmamıştı. Senin de hiç canın yanmayacak. Bana güvenebilirsin. Tamam Barbie, sana güveniyorum ama yine de korkuyorum. Korkma korkma. Hadi beklerken biraz Netflix izleyelim. Bir bölüm dizi açalım mı? Chelsea Hanım, sıranız geldi. Doktor hanım sizi bekliyor. Ya şu bölüm bitseydi bari. Hadi Chelsea, devamını evde izleriz. Ee, köpüş gelmeyecek mi? Hayır Chelsea, orası steril bir alan. Peki tamam, burada dursun. Aferin benim akıllı kardeşime. Zaten çok bekletmeyiz onu. Görüşürüz. Ben muayene olup geleceğim. Burada kalsın dedim ama burada durmasında herhangi bir sakınca yok değil mi hemşire hanım? Herhangi bir sakınca yok. Zaten çantasında uslu uslu duruyor. Bu tarafa doğru geçiyoruz değil mi? Yok, orası diğer doktorumuzun olduğu yer. Bu taraftan alacağım. Hadi gel Chelsea. Doktor hanım bizi bekliyor. Ya korkuyorum. Sen bilirsin Chelsea. İster burada kal ağrı çek. İstersen de içeri gel. Hem muayene ol hem de ağrından kurtul. Seçim senin tabii ki.
Hav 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 hav. Oh, gittiler, biraz kafa dinleyeyim. Hav hav.
Evet, muayenehaneme hoş geldiniz. Şu tarafa doğru geçebilirsiniz. Doktor hanım merhaba, Chelsea dişçiden çok korkuyor. Normal bir durum ama merak etmeyin, benim uzmanlık alanım çocuklar. Aa, iyi bari, çok rahatladım. Siz isterseniz dışarıda dinlenin, gerisini ben hallederim. Geç bakalım Chelsea, doktor hanım sana kliniği tanıtacakmış. Gel bakalım Chelsea, korkacak bir şey olmayacağını şimdi öğreneceksin. Ya şey, aslında korkmuyorum da biraz da korkuyor gibiyim. Aslında biraz da haklısın Chelsea. Ben de ilk dişçiye gittiğimde şöyle bir bayılmıştım. <laughs> Ya siz ne kadar komik bir doktorsunuz böyle. Hiç böyle tahmin etmemiştim dişçileri. Evet, bu röntgen cihazımız. Ağzının içini çekip dişlerini detaylı görmemizi sağlıyor. Bu da dişçi koltuğumuz. Tedavini burada uyguluyoruz. Göründüğü gibi çok rahat. Bunlar dişlerini tedavi etmek için kullandığımız aletler. Ayrıca tedavi sırasında kullanabileceğin bir lavabo da var. Bu da diş maketimiz. Dişlerin yapısını gösteriyor. Bu da daha iyi görmemizi sağlayan ışığımız. Tüm hasta kayıtlarını tuttuğum bilgisayarım. Burada da tüm ilaç ve malzemeleri tuttuğum dolap var. Burası da ellerimizi dezenfekte ettiğimiz lavabomuz. Aa, aslında korkulacak bir şey yok gibi. Evet, hadi geç bakalım koltuğa, tedavine başlayalım. Ben ellerimi yıkarken sen de buradan diş fırçalama animasyonumuzu izle. Tamam doktor abla, izliyorum. Hem belki biraz heyecanım azalır.
Hemşire hanım, şuraya bir ışık tutalım lütfen. Hmm, evet, buralar gayet iyi görünüyor. Ön dişlere de bakalım. Hmm. Azı dişlere de bakalım. Evet, problemi bulduk. Burada küçük bir çürüğümüz var. Temizleyip dolgu yapacağız. Ben dolgu malzemelerini hazırlayayım. Doktor hanım, ben uyuşturuyorum o zaman hastanın ağzını. Aç canım ağzını. Aa, biraz da şuraya damlatayım. Ben uyuşturan damlayı damlattım. Şimdi de ağız içini dezenfekte edeceğim. Tekrar aç bakalım. Aa, acımayacak değil mi? Yok tatlım, bu da damla, merak etme. Evet, çürük bölgeyi temizleyelim. Acımıyor değil mi Chelsea? Acımıyor. Biraz daha aç canım ağzını. Az kaldı, temizlik işlemi bitmek üzere. Uyuşturduğum için hiç acımayacak Chelsea, merak etme. Vakumla bir çekelim hemşire hanım. Tamam hocam, çekiyorum. Evet, dolgu malzemesini de koyalım ve bitiriyoruz. Çürüğünden kurtuldun. Aferin sana Chelsea, güzel iş çıkardın. Uyumlu olduğun ve uslu durduğun için tedavin hemen bitti. Geçmiş olsun Chelsea. Ben şimdi ağız ve diş sağlığı ile ilgili bilgi vereceğim. Sen de dinle, tamam mı? Evet arkadaşlar, diş fırçalamak ağız sağlığımız açısından çok önemlidir. Günde en az iki kere dişlerimizi fırçalamalıyız. Diş araları için diş ipi kullanmalıyız. Yaşımıza uygun diş fırçası ve diş macunu kullanmalıyız. altı ayda bir diş muayenesi olmalıyız. Ve en önemlisi şekerli ve asitli gıdalardan mümkün olduğunca uzak durmalıyız. Hoşça kalın arkadaşlar, dişlerinize iyi bakın.